Bir diğer taraftan çocuklara dini görevlerini öğretmek anne babanın vazifesi. Çocuklarınıza 7 yaşına geldiğinde namaz kılmasını diyor Peygamber Efendimiz emredin. Emredin diyor. 5 yaşlarında alıştıracaktın onu. 7 yaşına gelince diyor artık emret. Akıl balik değil hocam. Akıl balik değil de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bak emredin demiş. Niye demiş? Birçok hikmeti var. Onun akıl balik dönemine gelmeden önce o ibadetleri öğrenmesi lazım ki kolay bir şekilde Allah katında sorumlu olduğunda, akıl balik olduğunda artık o vazifesini yapabilsin. Yoksa çok geç kalıyor. Birçok namazımız kazaya kalıyor. Birçok ibadetten yoksun kalabiliyoruz. Onlar biz gibi olmasın. Onlar biz gibi olmasın inşallah. Çocuklarımızı şöyle bir dört dörtlük yetiştirelim. Anne baba çocuklarını yiyecek, giyecek gibi bedeni ihtiyaçlarını düşündüğü gibi de elbette bunları düşünüyorlar. Elhamdülillah, Allah razı olsun. Fakat ruhi ve manevi gelişimlerini, yani ahiretini de düşünecekler. Daha çocuk dünyaya ilk gözlerini açtıktan sonra başlayacak bu. Çünkü Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ya, hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir bağışta bulunmuş olamaz. O yüzden onların yemek, işte yemeye, içmeye, giymeye muhtaç oldukları gibi onlara en büyük şey nedir? Aslında sevilmeye de muhtaçlar. Çünkü çocukları severken, onlara hediye verirken de ne yapacak anne babalar? Evlatları arasında ayrım gözetmeyecek inşallah. Bu hususa dikkat. Gerek onlar küçükken, gerekirse büyüdüklerinde de aynı şekilde onlara şöyle adaletle davranacaklar.